Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz ekip üyeliği. Doğrusunu isterseniz başarılı bir ekip üyesi olmak kolay değildir aslında. Ekip üyeliği gözlerimi kaparım, vazifemi yaparımın çok ötesinde özellikler gerektirir. İnisiyatif sahibi olma, başka bir ifadeyle bir şeylerin başlatılmasını sağlama yeteneği bir ekip üyesinin sahip olabileceği en büyük hazinelerden biridir. Ekip çalışmasında işlerin yavaşladığı, neredeyse durduğu ve başka şeylerin de bir türlü başlatılamadığı bir dönem gelir. Ekip kilitlenir. İnisiyatif sahibi neyin yapılması gerektiğini görüp öteki ekip üyelerini bunu yapmaya heveslendiren kişidir. İnisiyatifli kişinin sahip olduğu bir başka beceri de büyük bir görevi gerçekleştirebilir hale getirmek için küçük parçacıklara bölebilmektir. Ekip üyesi olarak neleri bilmeliyiz? Nelere ihtiyacımız var? Kendinizi tanıyacak, beklenti ve ihtiyaçlarınızı bileceksiniz. Başkalarının da beklenti ve ihtiyaçlarını olduğunu dikkate alacaksınız. Düşüncelerinizi açık ve kesin bir dille ifade edeceksiniz ama karşınızdakini yaralamamaya, onun kişiliğini hedef almamaya özen göstereceksiniz. Ekip üyesi olarak hem eleştirecek hem de bunu kişiliğinize yönelik bir saldırı olarak görmeyeceksiniz. Eleştirileceksiniz de. Hem ekiptaşınızı dinlemeyi ve gözlemleyebilmeyi becerecek hem de onun hakkında ezbere hüküm vermeyeceksiniz. Kimi zaman kendi yeteneklerinizin daha üstün olduğunu düşünecek ama bu üstünlüğünüzü ekip arkadaşlarınızı aşağılamak amacıyla kullanmayacak, ekibin başarısı için seferber olacaksınız iyi bir ekip üyesiyseniz. Hem işinizde sivrilme arzusu içinde olacak hem de ekibin başarısı için çalışacaksınız. İyi bir ekip üyesi olabilmek için. İyi bir ekip üyesi iseniz. Görüldüğü gibi bunlar hiç de kolay şeyler değil. İnsanlar arası ilişkiler ve iletişim konularında pek çok şey öğrenmeyi, dahası belli ölçülerde kendimizi değiştirmemiz gerekiyor. Başarılı ekip üyesinin özellikleri neler? Özetleyecek olursak, ekip liderini destekler. Ekip liderinin başarılı olması için yardımcı olur. Ekip üyesinin özelliklerinden bahsediyoruz. Bütün görüşlerin ele alınmasını sağlar. Bütün görüşlerini belirtir, tartışmalarda katıldığı ve karşı olduğu noktaları açıklar. Ekip çalışmalarında lideri tamamlar. Açık, dürüst ve doğru bilgi verir. Hem ekibi hem de ekip liderini destekler, korur ve savunur.
Olumlu ve yapıcı bir biçimde davranır, uygun geri iletimde bulunur, kişisel rolünü ve ekip içindeki işlevini kavrar, ekibe sorunları ifade eder, ekibin aldığı kararlara sahip çıkar, kendisi dahil bütün ekip üyelerini bir ekip lideri gibi görür, ekip çalışmalarına gönüllü katılır, sırları korur. Örgüte, ekip liderine ve ekibe sadıktır. Eleştiriye bir öğrenme fırsatı olarak bakar. Sorunları dile getirirken çözüm önerilerini ve seçenekleri de ifade eder. Başarılı bir ekip üyesinin son özelliği ise gerektiğinde övgü ve takdir göstermesini bilir. Esen kalın.